Efendim mutlu akşamlar. Saatler on sekiz otuzu gösterirken Altaş Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Bu akşam da Ordu'da yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültenimize koronavirüs tablosuyla başlıyoruz efendim. Salgının son durumunu hemen sizlerle paylaşalım. Tabii bugünün verileri henüz açıklanmadı ancak dünkü tabloya göz atmış olalım. Bir gün içerisinde yirmi bin dört yüz yetmiş vatandaşımıza kovid on dokuz tanısı konulurken yüz kırk beş vatandaşımız hayatını kaybetti. Maalesef ki e, rakam yüksek hala, e, vaka sayısı da yirmi binin üzerinde efendim. Tabii bununla birlikte iyileşenlerin sayısı ise yirmi iki bin yüz dokuz. Tabii yüksek vaka sayıları devam ederken aşılama da hızla sürüyor efendim. Türkiye'de ikinci doz aşı yapılma oranı yüzde seksen iki nokta yetmiş dokuz, birinci doz aşı yapılma oranı da yüzde doksan birin üzerinde. Ordu'da ise bu oran yüzde seksen altının üzerinde efendim. Tabii Ordu biliyorsunuz aşılamada ilk sırada yer almıştı. Ee, ilk sıralardaki yerini korurken Ordu bir yandan vaka sayımız da hala yüksek. O yüzden e, tedbirlere uyalım. E, eksik doz aşılarımız varsa bir an önce yaptıralım. Hiç aşı yaptırmayan vatandaşlarımıza da bir kez daha çağrıda bulunuyoruz. Lütfen sizler de aşılarınızı yaptırın ve koronavirüsle mücadeleye katkı sağlayın. Hem kendinizi hem de çevrenizdeki vatandaşları koruyun diyelim. Evet, şimdi ilk haberle bültenimize başlıyoruz efendim. Yine koronavirüsle ilgili bir haber var ilk sırada. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Türkiye'de kalabalık illerde görülen kovid on dokuz vakalarının yüzde onundan fazlasının omikron varyantı kaynaklı olduğunu açıkladı. Koca, yeni durumda hatırlatma dozunun önemi artmıştır uyarısında bulundu. Omikron varyantı Türkiye'de yayıldı mı? Haftalardır merak edilen bu soruyu Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yanıtladı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Türkiye'de kalabalık illerde görülen kovid on dokuz vakalarının yüzde onundan fazlasının omikron varyantı kaynaklı olduğunu açıkladı. Bu varyantın ek bir kişisel tedbir gerektirmediğini, hastaneye yatışlarda belirgin bir artışa sebep olmadığını belirten Koca, maske, mesafe kuralı ve aşıyla salgınla mücadelenin süreceğini kaydetti. Koca, her zaman olduğu gibi kalabalık yerlerden ve havalandırması kısıtlı ortamlardan uzak duracağız. Korku ve kaygının hayatı olumsuz etkilediğini, tedbirin ise daima işe yaradığını biliyoruz açıklamalarında bulundu. Sağlık Bakanı Koca, Omikron'un karşılaşılan ilk varyantı olmadığının altını çizerek, yeni durumda hatırlatma dozunun önemi artmıştır. Aşı takvimi üzerinden üç ay geçenler hatırlatma dozunu olmalı ifadelerini kullandı.
AK Parti Genel Başkan Vekili Profesör Doktor Numan Kurtulmuş, İlahiyat Gençlik Buluşması'nda konuştu. Kurtulmuş, bugünün gençleri ve sonraki nesillere büyük bir sorumluluk düştüğünü belirterek, o da Büyük İslam Medeniyeti'nin üçüncü büyük çıkışının hazırlığını yapmaktır. Bu hazırlıkları yapıyoruz ama sizler Allah'ın izniyle İslam'ın üçüncü büyük medeniyet çıkışının öncüleri olacaksınız dedi.
Bugün bile Maveraünnehir medeniyetinin üstünde dünyada bir medeniyet yoktur. Bu anlamda ta o dönemde dünyadaki şu anda kainattaki bütün gezegenlerin rotalarını bulabilmiş olan bir büyük medeniyetten bahsediyorum. üç yüz altmış beş günü sadece elli dört saniye yanılgı payıyla yapabilmiş olan bir medeniyetten bahsediyorum. Bunu nasıl yapmışlar? İlmin her alanında gelişmişler. Her alanında var olmuşlar ve büyük bir medeniyet ortaya koymuşlar. Ne yazık ki on yedinci yüzyıldan itibaren Osmanlı'nın çökmeye başlaması ve ne yazık ki ondan sonraki süreçte İslam'ın hikmet ve irfanının tarihe ait kötü bir şey olarak batıcı elitler elinde gösterilmesi Türkiye'yi bu anlamda bu büyük gelenekten mahrum bir hale getirmiştir. Şimdi üzerimize düşen bu topraklarda yeniden ilim, irfan ve hikmet ekseninde büyük medeniyetimizi kuracak, güçlendirecek ve yolumuza devam edeceğiz. Hiç şüphem yoktur. Eğer hayatta olsa hocalarım burada bu konuşmayı Mahir İz Hoca duymuş olsaydı derdi ki Allah'a çok şükür biz hangi rüyalarla başladık? Türkiye'de hem de bir siyasetçi kalkıyor bunlardan bahsediyor. Bunları gençlere de örnek olarak anlatıyor. Hiç kuşkunuz olmasın. İslam'ın büyük, büyük yürüyüşü bu topraklardan başlayacak.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu Zonguldak ve Karabük ziyareti kapsamında B R T V'de ziyaret etti. Ziyaret sırasında B R T V Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Çetinkaya, Bakan Karaismailoğlu'na Anadolu kanallarının sorunlarını içeren bir dosya ileterek TürkSat uydu kiralarının Türk lirası üzerinden ödenmesi için talepte bulundu.
Hoş geldiniz.
Bakan Karaismailoğlu geçtiğimiz günlerde Zonguldak ve Karabük illerini ziyaret etti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu bu kapsamda bölgede uydudan yayın yapan B R T V'ye de bir ziyaret gerçekleştirdi. B R T V Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Çetinkaya, Bakan Karaismailoğlu'na Anadolu kanallarının sorunlarını içeren bir dosya ileterek TürkSat uydu frekans bedellerinin Türk lirası üzerinden ödenmesi için talepte bulundu.
Küçücük çanakta kalmayalım istedik.
sekiz yıldır da gayet güzel yapıyoruz ama bu dolardaki artış bizi gerçekten ömrümüzü yedi. Çıktı, Allah'a şükür indi ama e, Anadolu'daki tüm kanalların sevgili bakanım sizden tek talebim ya bir Türkiye Cumhuriyeti'ndeki tüm kiracılar gibi biz de TürkSat'a Türk lirasıyla ödeyelim.
Bakan Karaismailoğlu ise yerel kanalların kendileri için çok kıymetli olduklarını belirterek ne yapabilecekleri konusunda araştırma yapacaklarını belirtti.
Yani yerel T V'ler bizim için gayet, tabii ki çok değerli ve kıymetli. Onların hayatta kalması bizim için de çok önemli. İnşallah biz e, TürkSat tarafında e, ne yapabiliriz onun da araştırmasını yapacağız. Sizin görüşleriniz, fikirleriniz de önemli. Tabii ki sizin ayakta kalmanız, sizin daha iyi sağlıklı yayın yapmanız için önünüzdeki engelleri kaldırmak bizim de görevimiz aslında. O doğrultuda inşallah birlikte çalışacağız inşallah. Yerel T V'ler e, zor şartlarda çalışıyorlar. O yüzden onun biliyoruz nasıl şartlarda çalıştığınızı.
Sivas'ta akrabasını öldürmek suretiyle kesinleşmiş hapis cezası bulunan bir kişi Ordu'da yakalandı. iki bin on iki tarihinde Sivas'ta akrabasını öldürmek suçundan yirmi yıl kesinleşmiş hapis cezası bulunan altmış üç yaşındaki İ H K'nın Jandarma Harekat Merkezi tarafından şehirler arası otobüs bileti aldığı bilgisi alındı. Jandarma ekipleri şahsın kaçma ihtimaline karşı operasyon başlattı. Otobüs Eskipazar mahallesinde durduruldu. Operasyon sonucu yakalanan şahıs tutuklanarak cezaevine gönderildi. Şimdi sıradaki haberle devam ediyoruz. Ordu'da altmış beş yaş üstü vatandaşlar için akıllı yetişkin saati uygulaması başlatıldı. Büyükşehir Belediyesi ücretsiz cihazların dağıtımına başladı. Ordu Büyükşehir Belediyesi tarafından Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın desteğiyle yürütülen Yaşlı Destek Programı kapsamında Ordu'da uygulanan yaşlıların yaşam alanlarında desteklenmesi projesi devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi tarafından evde sağlık, psikolojik destek, evde temizlik, gıda hijyen paketi, sıcak yemek, ulaşım gibi hizmetlerin verildiği projede bir yeniliğe daha imza atıldı. YADES Akıllı Şehirler uygulaması kapsamında yaşlı vatandaşların yakından takibinin sağlanması amacıyla seksen adet akıllı yetişkin saati ihtiyaç sahibi vatandaşlara dağıtıldı. Ordu Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler ve Muhtarlık İşleri Dairesi Başkanı Seyfettin Bilkay, bu hizmetten yararlanmak isteyen vatandaşlarımız arasından altmış beş yaş ve üzeri yalnız yaşayan, asgari ücretin üçte iki oranının altında gelir durumunda olduğu tespit edilen yaşlılarımıza dağıtım sürecek diye konuştu. Bilkay, yaşlıların sağlıkla ilgili durumlarının takip edilebileceğini ve vatandaşların kaybolmasının önüne geçileceğini söyledi. Projeye başvuran vatandaşlar da Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etti.
İlk önce Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin bu Yaşat projesini başlattığı için çok teşekkür ediyorum. E, projeye başvurduk. E, bugün de cihazlarımızı aldık. E, anneme daha rahat ulaşmamız açısından e, çok iyi olacak bu cihazlar.
E, onun için çok teşekkür ediyoruz e, Yaşat projesine bize katkıda bulunanlara.
Büyükşehirimizin bu Yaşat e, projesinde naif düşüncesinden dolayı çok çok teşekkür ederiz.
E, bu proje için, uygulama için ben de çok teşekkür ediyorum.
Merkez üssü Giresun'un Burhaniye köyü olan iki virgül dokuz büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Dün akşam saatlerinde yerin beş nokta iki kilometre derinliğinde oluşan deprem birçok noktadan hissedildi. Deprem boyutu itibariyle herhangi bir can ve mal kaybına neden olmadı. Evet efendim, komşu ilimizdeki depremin detaylarını paylaştık. Şimdi sıradaki haberle devam ediyoruz. Karadeniz Eğitim, Kültür ve Çevre Koruma Vakfı on yedinci olağan kongresini gerçekleştirdi. Kongrede mevcut başkan Yusuf Cevahir yeniden başkan seçildi. Karadeniz Eğitim, Kültür ve Çevre Koruma Vakfı on yedinci olağan kongresini gerçekleştirdi. Sarıyer'deki İbrahim Cevahir Sosyal Tesislerinde düzenlenen kongreye İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, M H P Genel Başkan Yardımcısı İsmail Faruk Aksu, İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Yavuz Ağıralioğlu, C H P İstanbul Milletvekili Mehmet Akif Hamza Çebi ve çok sayıda S T K temsilcisi katıldı. Kongre halk oyunları gösterisiyle başladı. M H P Genel Başkan Yardımcısı İsmail Faruk Aksu, Karadeniz Vakfı'nın faaliyetlerine katkı vermeye devam edeceklerini söyledi.
Çok önemli hizmetler yapılıyor bu vakıfta. Bunu takdirle izliyoruz. Bir hemşehriniz olarak, bir Ordulu olarak ben de bu vakfın faaliyetlerine elimizden geldiği kadar katkı vermeye gayret ettik. Bundan sonra da inşallah edeceğiz.
Vakıf Başkanı Yusuf Cevahir, yardımlaşma ve dayanışma konusunda vakıfların önemine değinerek büyük bir fedakarlıkla çalışmaya devam edeceklerini vurguladı.
Olağan günlerde talebelere burs vererek, fakirlere yardım ederek, insani beşeri münasebetlerin ve yardımlaşmanın tesis ve idamesini temin için gayret ve hizmetle yaşasalar da onlar bir de yarının, geleceğin bilinmezlikleri, tahmin edilemezliklerini de hesaba katıp ilave bir külfete katlanan insanlardır. Bizler vakfımızın hizmet ve faaliyetleri kapsamında sarf edilen mesai ve emeği keyifle kabul eden insanlarız. Güzel hizmetler ve faaliyetler yapmaya çalıştık. İnşallah bundan sonra da çalışmaya devam edeceğiz.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ise Cumhur İttifakı'nın ortaya koyduğu iradenin Türkiye'ye bambaşka bir yol açtığını söyledi.
Bize Cumhuriyet'in birinci asrı emanet edildi. Kolay da emanet edilmedi. Bu ülke kolay da kurulmadı.
Bunu hepimiz biliyoruz. Fedai can edilerek kuruldu. Dünyaya kafa tutarak kuruldu. Ve Allah'a hamdolsun ki şimdi Cumhuriyetimizin birinci asrının iki bin yirmi üç yılında hep beraber Allah ömür verirse idrak edeceğiz ve göreceğiz. Türkiye birçok vesayetleri yıkmış ve kırmıştır. İnsanların düşünceleri üzerine, insanların kimlikleri üzerine, vatandaşımızın, halkımızın inancı üzerine, değerleri üzerine birçok vesayet alt üst olmuştur. Başlı başına Ayasofya'yı açmak vesayetlerin en büyüğünü yenmektir. Türkiye birçok vesayeti yendi. Şimdi önümüzde bir vesayet kaldı. Ekonomik vesayet. Kur ve faiz arasında sıkışmış. Sürekli olarak dışarıya haraç vermek zorunda olan bir Türkiye'den üretim ekonomisine dönen, istihdama dönen bir Türkiye'ye biz Cumhuriyet'in ikinci asrında gelecek nesillerimize bırakmakla mükellefiz. Eğer bu yaşadığımız süreçlerin tamamı, pandemide ve diğer sorunlarla karşı karşıya kaldığımız süreçlerin tamamını eğer biz parlamenter sistemin içerisinde yaşamış olsaydık, defalarca seçime giden, defalarca kaosla karşı karşıya kalan, defalarca siyasal problemlerle karşı karşıya, çözümsüzlüklerle karşı karşıya kalan bir durumu hep beraber ortaya koyardık. Eğer böyle bu dönemde, yani gri dönemlerde, problemli dönemlerde eğer iradenizi ortaya koyamaz, güçlerinizi birleştiremez. Bugün Cumhur İttifakı'nın da ortaya koyduğu irade ve inanç. İfade etmeliyim ki Türkiye bambaşka bir yol açmaktadır.
Gerçekleştirilen kongrede mevcut başkan Yusuf Cevahir yeniden başkan seçilerek güven tazeledi. Karadeniz Vakfı Genel Sekreterliğini Hüseyin Güler seçilirken yönetimde Ordulu isimler yer aldı. Altaş T V Genel Müdürü Doğan Deniz, AK Parti İstanbul İl Başkanlığı Spor Komisyonu Başkan Yardımcısı Çetin Akgül, AK Parti Kağıthane Grup Başkan Vekili Erkan Yıldırım yönetim kuruluna seçildi. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler otuz Mart yerel seçimlerinde verdiği bir sözü daha yerine getirdi. Ünye ilçesinde dört buçuk kilometre uzunluğundaki bisiklet ve yaya yolu vatandaşların hizmetine açıldı. Ordu Büyükşehir Belediyesi sağlıklı, güvenilir ve çevreci bir projeyi daha hayata geçirdi. Ünye sahilinde yeni bir yaşam alanı olarak projelendirilen bisiklet ve yaya yolu projesi, otogar ve Çamlık girişi boyunca uzanan dört bin beş yüz metre uzunluğundaki güzergahta hizmete girdi. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, bisiklet kullanımını yaygınlaştırmak, vatandaşlara sağlıklı yürüyüş, spor ve dinlenme alanları oluşturmak için çalışmalar yaptıklarını söyledi. Başkan Güler, dört buçuk kilometre uzunluğunda mevcut yürüyüş yolu boyunca yapılan Ünye Bisiklet ve Yeşil Yürüyüş Yolu projesi otogar karşısından başlayıp Çamlık girişinde son buluyor dedi.
Güzergahtaki imalatların tamamlandığına vurgu yapan Başkan Güler, beş yüz metre ahşap korkuluk, işaret levhalarıyla aydınlatma ve peyzaj sulama imalatını da tamamladık. İlçemize hayırlı olsun şeklinde konuştu. Bisiklet ve yaya yolu çalışmalarından duydukları memnuniyeti ifade eden vatandaşlarsa Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'e teşekkür etti.
Çok güzel, yürüyüşü de güzel, her şey güzel. Şükür olsun. Böyle bir hükümetimiz olduğu için ben memnunum. Gerçekten memnunum. Zamanında böyle patika gibiydi, şimdi asfalt gibi olmuş. Buradan Çamlı'ya kadar rahat yürüyüş yapayım her akşam. Sabah her sabah saat sekizde çıkayım, saat on iki bire geri geliyorum, yürüyüş yapıyorum.
Görüntüler oluştu. Çok güzel bir yürüyüş yolları oluştu. Vallahi çok güzel beğendim yani. Ben fikrim olarak çok güzel beğeniyorum yani.
Yollar bomboş, güzel. Eskiden hani böyle biraz toprak falan filan vardı ama şimdi yol dümdüz, hem akıyor. Çamlık'tan beri gittiğin zaman akıyor bisiklet, güzel oluyor yani yol.
Büyükşehir bir belediyemize Allah, Allah razı olsun, iyi yaptılar, iyi.
Kayseri'den geliyoruz. Gezmek için geldik. Ee, Ünye'yi çok güzel buldum. Ee, bayağı bir geniş sahili var. Ee, sahil kenarında böyle bir yol olması da gayet güzel olmuş.
Ordu Valiliği soğuk kış günlerinde kalacak yeri bulunmayan garip ve kimsesizlere devletin şefkatini ve merhametini göstermeye devam ediyor. Valilik bu yılda garip ve kimsesizleri anlaşmalı otele yerleştirdi. Vali Sonel de bu otele ziyarette bulundu. Ordu Valiliği devletin şefkatli yüzüyle garip ve kimsesizleri ısıtmaya devam ediyor. Bu kapsamda valilik bu yılda garip ve kimsesizleri kış şartlarından korumak için anlaşmalı otele yerleştirdi.
Soğuk kış günlerinde zorda kalan vatandaşlarımız için geçen yıl yapmış olduğumuz e, otellerle anlaşmamızı bu yılda devam ettiriyoruz. E, bugün itibariyle e, on altı e, garip ve zorda kalan vatandaşımız e, şu an e, burada konaklıyorlar ve akşam yemeğiyle kahvaltıları kendilerine veriliyor.
Oteli Vali Tuncay Sonel beraberinde İl Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Müdürü Levent Özsoy ile birlikte ziyaret etti. Şimdilik on altı vatandaşın kaldığı otele giderek incelemelerde bulunan Vali Sonel, barınma sıkıntısı çeken garip ve kimsesizlerin otelde misafir edildiğini ve onlara kıyafet, kahvaltı ve yemek desteği verildiğini söyledi. Sonel, kış akşamlarında sadece zorda kalan vatandaşlar için değil, üniversite okumak için geçen Eylül ayında Ordu'ya gelen fakat yurt çıkmayan veya kiralık ev bulamayan dört yüz seksen öğrenciye de anlaşmalı otellerde kalma imkanı sunulduğunu belirtti.
E, sadece e, kış akşamlarında zorda kalan vatandaşlarımız değil, e, Eylül iki bin yirmi birde şehrimize üniversite okumak için gelen e, dört yüz seksen öğrencimiz vardı. Yurt çıkmayan ve ev bulamayan. E, o gençlerimizi de Şehrimizde anlaştığımız otellerle hayırsever iş insanlarımızın da desteklerini alarak e, valilik olarak onları misafir etmiş ve yaklaşık iki ay e, buralarda konaklatmıştık. Daha sonra yurt çıkanlar oldu, ev bulanlar oldu. Şu an gençlerimiz öğrenimlerine üniversitede sorunsuz bir şekilde devam ediyor. E, ama e, kış akşamları, e, karlı akşamlarda, soğuk akşamlarda e, vatandaşlarımızın olur ya e, ev bulamaz, e, zorda kalır, e, bir düşkün olur. E, burada gelsinler sıcacık e, devletimizin şefkatini görsünler inşallah.
Otelde kalan vatandaşlarsa Allah devletimize zeval vermesin. Bizlere emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Burada rahatız, yemeğimizi alıyoruz, sıcak yerde yatıyoruz diyerek duygularını dile getirdi.
Allah hepinize, devletimiz önce, önce devletimize, başta Sayın Valimize ve çalışanlara, bütün memur arkadaşlarla beraber öncelikle müdür bey olarak size de çok teşekkür ederiz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Ondan sonra rahat rahat yatıyoruz sıcak yerde. Allah hepinize razı olsun. Hiçbir sıkıntı derdimiz yok şu anda.
AK Parti İstanbul İl Başkanlığı futbol turnuvası final maçıyla sona erdi. Final maçında turnuvanın şampiyonu Şişli İlçe Yönetimi oldu. Silivri ikinci, Esenler üçüncü, Beşiktaş da dördüncü oldu. AK Parti İstanbul İl Başkanlığı futbol turnuvası final maçıyla sona erdi. AK Parti İstanbul İl Başkanlığı Spor Komisyonu tarafından düzenlenen turnuva haftalarca süren mücadelenin ardından sona erdi. Esenler on beş Temmuz Şehitler Parkı stadında oynanan final maçında turnuvanın şampiyonu Şişli İlçe Yönetimi oldu. Silivri ikinci, Esenler üçüncü, Beşiktaş ise dördüncü oldu. Turnuva finalinde İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe sporculara madalyalarını ve şampiyonluk kupasını takdim etti. Başkan Kabaktepe tüm takımları tebrik ederek finale yakışan maç oynandığını söyledi.
Öncelikle hakikaten tüm ilçelerimizi tebrik ediyorum. Yaklaşık e, bir buçuk aylık bir maraton oldu. İlçelerimizin arasında bu uzun süredir devam eden futbol turnuvamızı taçlandırmış olduk. Hem e, beden, hem ruh, hem kardeşlik, hem dayanışmanın e, sergilendiği bir süreç oldu bu. Yaklaşık iki aylık bir süreç. E, maçta finale yakışan bir maç oldu. Birinci olan Şişli hem ikinci olan Silivri'yi tebrik ediyorum. Çok güzel bir maç oynadılar. Tebrik ediyorum. Ee, bunun hem teşkilatımızın kardeşliğinin, motivasyonun artmasına hem de bir farkındalık oluşmasına sporla ilgili katkı sunduğunu düşünüyorum. Tebrik ediyoruz.
Milli Eğitim Bakanlığı Din Öğretimi Genel Müdürlüğü tarafından Anadolu İmam Hatip Liseleri öğrencileri arasında Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma, ezan okuma ve hafızlık yarışması il finali yapıldı. Milli Eğitim Bakanlığı Din Öğretimi Genel Müdürlüğü tarafından Anadolu İmam Hatip Liseleri öğrencileri arasında Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma, ezan okuma ve hafızlık yarışması il finali gerçekleştirildi. Altınordu İlçe Müftülüğü salonunda gerçekleştirilen Ordu ile Anadolu İmam Hatip Liseleri finali saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Yarışma öncesi İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Fahri Zaimoğlu konuşma yaptı.
Çok güzel bir e, yarışma temenni ediyorum. İnşallah e, buradaki öğrencilerimizin hepsini biz zaten birinci olarak biliyoruz. Okullarından seçilerek geldiler, birinci olarak geldiler. Burada da e, Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma yarışmasında olsun, hafızlık yarışmasında olsun, ezan okuma yarışmasında olsun, e, ilimizi temsil edecek öğrencimizi belirleyeceğiz.
Yarışmada değerlendirmeyi Altınordu İlçe Müftüsü Abdullah Söylemez, İl Müftülüğü Vaizleri Niyazi Yılmaz, İlyas Demirci, Ordu İlahiyat Fakültesi Öğretim Üyesi Yağızhan Genç ve Ordu İlahiyat Fakültesi Öğretim Üyesi Mustafa Hatipoğlu yaptı. Büyükşehir Belediyesi Ordu Anadolu İmam Hatip Lisesi koordinesinde gerçekleştirilen yarışmada öğrenciler hünerlerini sergilediler.
قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين.
Ordu ile Anadolu İmam Hatip Liseleri öğrencileri arasında gerçekleştirilen Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma, ezan okuma ve hafızlık yarışması il finalinde dereceye giren öğrencilere ödülleri İl Milli Eğitim Müdürü Mehmet Fatih Vargeloğlu, İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Fahri Zaimoğlu ve Altınordu İlçe Milli Eğitim Müdürü Onur Bekyürek tarafından takdim edildi. Genç Bilaller ezan okuma yarışmasında İbrahim Güzel birinci, Emirhan Şimşit ikinci, Beytullah Tenlik üçüncü oldu. Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma yarışmasında ise Salih Efe Çetinkaya birinci, Yusuf Can Günkaya ikinci, Yusuf İslam Taş üçüncü oldu. Genç Muhafızlar Hafızlık yarışmasında ise İsmail Kotaman birinci, İbrahim Çıtık ikinci, Ahmet Az üçüncü oldu. Ordu İdeal Gençlik ve Spor Kulübü Yedi Güzel Adam ve Atasporlarımızla İdeal Gençliği adlı projenin kapanış programını gerçekleştirdi. Ordu İdeal Gençlik ve Spor Kulübü Yedi Güzel Adam ve Atasporlarımızla İdeal Gençliği adlı projenin kapanış programını gerçekleştirdi. Altınordu Müftülüğü Konferans Salonu'nda düzenlenen programda projeyle ilgili bilgiler verildi. Öğrenciler Yedi Güzel Adam'la ilgili şiirler okudu.
Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Bir çocuk gibiydi ve ağlıyordu. Varıp eşiğine alnımı koydum.
Sanki bir yeraltı nehri kaynıyordu.
Ordu İdeal Gençlik ve Spor Kulübü Başkanı Nurettin Odabaş, amaçlarının gençlere ideal kazandırmak olduğunu söyledi.
Gençlik Spor Bakanlığı ile ortaklaşa yürütmüş olduğumuz projemizin kapanış programını yapıyoruz. Buradaki amacımız kulübümüz e, İdeal Gençlik ve Spor Kulübü olarak gençlerimize bir ideal kazandırmak, onları güzel insanlarla tanıştırmak, memleketimizin şairi, sanatkarı ve diğer güzel insanlarıyla tanıştırarak onlara bir ufuk kazandırmak istiyoruz. Bu kapsamda bugün e, projemizi yürüttüğümüz bu çalışmanın sonuna geldik. Tabii bu çalışmamızın sonunda da yine bu çalışmamız bitti diye bir şey yok. İnşallah biz gençlerimizle kitap okumaya, aylık faaliyetler yapmaya, izci kamplarında buluşmaya ve sportif faaliyetlerde yine buluşmaya devam edeceğiz.
Proje Koordinatörü Hasan Boruzay ise gençlere yönelik yapılan çalışmalarla ilgili bilgiler verdi.
Bu projemizde gençlerimizle yedi güzel insan, yedi güzel adam, Sezai Karakoçlar, Nuri Pakdiller, Alaaddin Özdenörenler gibi yedi güzel insanın eserleriyle gençlerimizi buluşturduk ve her ay bir tanesinin kitabını okuyarak e, ordumuzdaki edebiyatçı, eğitimci öğretmenlerimizle bu e, kitapların değerlendirilmesini, analizlerini yaparak e, aynı şekilde online olarak yarışma düzenledik ve bu yarışmalarda dereceye girenlerin ödüllerini birazdan takdim edeceğiz. Aynı şekilde projemizde iki tane hareketlilik gerçekleştirdik. E, gençlerimizle İstanbul seyahati gerçekleştirdik. Ayasofya, Teknofest e, programlarını, ziyaretlerini gerçekleştirdik.
Proje kapsamında okçuluk yarışmasına katılan öğrenciler ise geleneksel spor dalında gösterdikleri başarıları anlattı.
Adım Mahmut Sami Türk Yılmaz. Geleneksel Türk Okçuluğu Karadeniz birincisiyim. Bu faaliyetlerde İstanbul, Maraş, Urfa, Mardin gibi yerleri gezdik. Yedi Güzel Adam konulu faaliyetler yaptık.
Adım Ahmet Şefik Yılmaz. Ordu'da, Ordu'da okçuluk mesleğiyle ilgileniyorum. Karadeniz bölgesinde üçüncü oldum.
Adım Arif Yeşilkaş. Ordu Altın Ordu'da geleneksel Türk okçuluğuyla ilgileniyorum. Bu proje kapsamında okçuluk sporunu öğrendik. Sonrasında kara yarışmalara katıldık. Karadeniz Bölge Şampiyonası'nda da ikinci oldum yaş grubumda. Teşekkür ederim.
Efendim bülteni noktalıyoruz. Sağlıklı, mutlu bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.